Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir gün boyunca elektriksiz gün çekiyoruz. Evet, telefonlarımızın, bilgisayarlarımızın şarjı bitesiye kadar kullanacağız. Bugün arkadaşlar biz şimdi kahvaltılarımızı yaptık. Çocukları şimdi okula götüreceğim. Bu arada okula biz çanta götürmüyoruz arkadaşlar. Başlarda evet çantalar götürdük. Hatta bakın çocuklarımın çantaları var. Ama arkadaşlar artık çanta götürmüyoruz. Bakın hatta içleri falan dolu. Ama götürmüyoruz artık. Bunları böyle parka giderken falan götürüyoruz. Bugün arkadaşlar benim bir iş görüşmem var. Sizce ne iş görüşmesi? Bir iş görüşmesine gideceğim. Bakalım. Umarım bakalım. Umarım kabul ederler. Çünkü ben kendi dalımda çalışmayı çok istiyorum. Sizlere de çok sormak istiyorum. Sizce benim dalım ne? Yorumlara yazmayı beklemeyeceğim. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Benim dalım şirkette iş yapıyorum ben. Yani şirkette bağlantılar kuruyorum. Bu benim işim. Şimdi eşimin çalıştığı, yani eşimin müdür yardımcısı olduğu yere asistan değil de çalışan olarak gidiyorum. Eşim orada müdürün kolu olacak. Yani müdür ne derse onu yapacak. Ben de müdür yardımcısı olacağım. Kabul ederlerse bu şekilde bir dilekçe verdik. Şimdi gideceğiz. Bunu kabul ederlerse ben orada müdür yardımcısı olarak işe gireceğim. Eşim de orada müdüre daha çok yakınlaşacak. Yani yakınlaşacak derken daha çok büyüyecek. Sonra eşimin müdür atandıktan sonra eşim müdür olacak benim. Ben de o sırada eşimin yardımcısı olacağım. Şimdi müdür yardımcısı demek arkadaşlar holdingde şu demek. Holdingde aslında okul gibi değil. Müdür yardımcısı okulda ne oluyor? Müdürün işlerini yapıyor ama holdingde o şekilde değil. Müdür yardımcısı holdingde bağlantılar kuruyor. Ben şimdi onu yapacağım. Çünkü ben bağlantıcıyım arkadaşlar. O yüzden beni müdür yardımcısına atacaklar kabul ederlerse. Çocukları önce okula götüreceğiz. Artık okula dediğim gibi götürmüyoruz. İsterseniz çocuklara götürebilirsiniz bunları. Ama yani istemiyorlar artık. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum bu arada. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Böyle 1-2 dakika 49 saniye falan konuştum. Şimdi gidiyoruz. Sizi çok seviyorum. Çok özlemişim. Evet çocuklar geldik. Hadi görüşürüz anneciğim.
Evet. Kısa süreli bir kavuşma, kavuşmayacakmışız gibi öpüşme. Hadi çocuklar bakın üzmeyin. Arkadaşlar bu çocukların saçlarını yeni kesim yaptırdık. Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar holding'e gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim. Arkadaşlar burada elektrik kullanacağız maalesef çünkü bilgisayardan yapıyoruz. Bilgisayarlarımızın şarjı bitince artık normal el yazısına geçeceğiz. Burada kullanmak zorundayız arkadaşlar maalesef. Merhabalar. Merhaba efendim. Hadi hayatım gel. Tık tık tık. Gelin. Merhabalar efendim. Ah hoş geldiniz. Hoş geldin canım. Hoş buldum. Şimdi canım sen dur. Arkadaşlar biz burada iş görüşmemizi yapıp gelelim. Arkadaşlar inanmayacaksınız ama alındım işe. İnanmıyorum. Şimdi ben şirketin müdür yardımcısı mıyım hayatım? Bütün holdinglerin. Evet. Arkadaşlar inanamıyorum ya. Ben şirketteyim. Ben bunun için okudum ama hiç çocuklardan fırsat bulamadım ki. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çocukların doğumuyla alakalı falan video gelecek. Bakar mısınız arkadaşlar, zaten ben gelmeden önce burayı King bu burada King Elia yazıyordu. Bizim soyadımız Elia arkadaşlar. Eliang. Ama Elia diyorlar. Aslında bizim soyadımız Eling arkadaşlar. Elia değil. Biz Eling diyoruz kendimizde. Burada King Eling yazıyordu. Artık Elsa Eling yazıyor. İnanmıyorum. Neyse. Kendi yerime oturayım. Şimdi ben burada arkadaşlar böyle çalışacağım. Sonra görüşürüz. Canım dur ben sana kulaklık getireyim. Evet Elsa'ya böyle bir kulaklık buldum. Al canım. Teşekkür ederim tatlım. Ben sana şuradan kalemler getireyim. Evet arkadaşlar şimdi çalışmaya başladım. Bayağı de çalışıyorum ama canım o kadar kahve istedi ki. Benim iki tane asistanım var. King'in de bir tane asistanı var. Acaba istesem getirirler mi? Bilmiyorum, söyleyeceğim. Arkadaşlar şaka gibi iki tane bilgisayar çalışıyorum. Bir yerden bir şirketle anlaşma yapıyorum. Bir yerden bir şirketle anlaşma yapıyorum. Asistan bakar mısın?
Buyurun efendim. Canım sen bana kahve getirebilme şansın var mı? Bir de şu bilgisayarlardan bir şirketten bir tanesini alır mısın? Çünkü bayağı bir yoruldum. Yani ben masa üstündekini çalışayım, sen bunu çalış, olur mu? Tamam efendim, zaten işleri siz bize vereceksiniz. Biz kendimiz iş bulmayacağız, siz vereceksiniz. Tamam canım, benim istediğim işleri yaparsanız sevinirim. Tamam. Ay bir de bu çıktı başımıza ya. Bir de bu çıktı ya. Kahve istiyormuş da bilmem neymiş de. Allah'ım ya Rabbim ya. Buyurun. Teşekkür ederim canım. Bilgisayara dikkat lütfen. Nerede istiyorsan orada çalışabilirsin. Tamamdır. Uf, iğrenç. İğrenç. Sana da mı iş verdim? Yo, ben kendim aldım. Üf, şunu yapsana ya. Ya yap kendin. Yapamıyorum ki ya. Yapamıyorum. Ay şurada bir tıkıntı oldu. Efendim bakar mısınız? Buyur canım. Buyurun. Şuna bakar mısınız bir? Bunu King Bey'e göster canım. Bunu ben de çözemedim. Bu King Bey'in işi. Tamamdır efendim. King Bey müsait misiniz? Evet müsaitim. Getir bakalım ne vardı? Şu dosyayı açamıyorum. Aa, bu dosya kilitlenmiş. Sen mi yaptın bu dosyayı? Ben yapmadım. Kim yaptı bu dosyayı? Lara Hanım yaptı. Lara'yı bana bir çağırsana. Dosya kilitlemek neymiş göstereyim ona ben bir. Lara, King Bey çağırıyor. Burası da neden böyle ya? Ay ne oldu ya? Yine hanginiz şikayet ettiniz? Buyurun King Bey. Sen niye dosyaları kilitliyorsun Lara? Dünden beri senin yüzünden o dosya için uğraşıyoruz. Senin haberin var mı? Efendim ben bir şey yapmadım. Aynen Lara'cığım, yapmadın. Alkışlıyorum seni. Sen eşimin asistanıydın değil mi? Yani Elsa Hanım'ın asistanısın. Evet. Elsa Hanım'a söyle, seni müdür hanımın yanına aktarsın. Ben aktaramıyorum seni. Aktarsın seni bir. Tamamdır efendim.
Lara Hanım. Buyur canım. Beni müdür hanımın yanına aktaracak mı? Müdür hanımın yanına aktaracak mısınız? Niye tatlım? King Bey öyle söyledi. Tamam canım, o zaman bana 4 kağıt verir misin? Tamam. Buyurun. Verdiğim işi bitirdin mi? Hayır, bitirmedim daha. Tamam, benim işim bitti. Bana verir misin onu? Tabii ki, buyurun. Tamamdır, teşekkür ederim. Gidebilirsin. Aktardı mı? Aktardı efendim. Git şimdi müdür hanıma yaptığım bütün kilitlemeleri anlat. Ya tamam, ben de geliyorum yanına ya. Otur. Oturmayı bile değmez. Ne oldu King? Efendim dosyaları kilitleyip duruyor. Yapamıyoruz. Niye dosyaları kilitliyorsun kızım sen ya? Dünden beri dosya kilitliyorlar diye şikayet geliyor. Farkında mısın Lara? Müdür hanım. Sen çıkışını mı istiyorsun? Bakıyorum şu anda buradaki sınırlara. En başta Elsa Hanım daha yeni geldi. Bir şirketle bile görüşmeyi sağlamış. Sen 2 aydır buradasın. Daha bir dosya hazırlayamamışsın ya. 5 dosya almışsın. 5'ini de kilitlemişsin. 6 dosya almışsın. 5'ini kilitlemişsin. Birisini de silmişsin ya. Burada her şeyi görüyorum. Elsa Hanım daha yeni geldi. 2 dosya tamamladı. Allah Allah. King Bey'i zaten söylemiyorum. Taşınalı daha buraya 3 ay oldu. Adam 3 ay önce geldi buraya. Kaç tane şirketle anlaşma kurmuş. Ülkeyi açmış adam bizi. Sen ne yapıyorsun hala burada? 4 aydan beri 6 dosya almışsın. Birisini silmişsin, 5'ini de kilitlemişsin. Burada işin yok mu kızım senin? Geliyorsun boş boş. Bir etek uslubun yok. Allah Allah. Ne bir etek uslubun var. Ne başka bir şeyin var. Bir gömlek uslubun bile yok. Geliyorsun pijama gibi giydiğin şeyi giyip geliyorsun buraya. Ne bir ayakkabı uslubun var. Ne bir saç baş uslubun var. Allah Allah. Ne de bir makyaj uslubun var. Dünkü gibi geliyorsun buraya. Dün yatıyorsun kalkıyorsun buraya geliyorsun hiçbir şey yapmadan. Sonra gelince buradan kahve içiyorsun. Bisküviyi bitiriyorsun falan. Tamam hadi kahveye geçtim. İnsanlar istediğinde de vermiyorsun. Asistansın ya sen hani. Asistanlıktan atanamamışsın ya. O yüzden insanlar senden kahve istiyor ya. Bir daha böyle bir şey olsa çıkarım sana. Tamam mı? Tamam efendim, ben çıkıyorum. Duydun mu Lara? Duydun mu Lara? Duydum efendim. Ben de çıkıyorum.
Gideyim de bu ara erken çıkış isteyeyim. Efendim bugün erken çıkabilir miyim? Onu bana sormayacaksın. Gideceksin Elsa Hanım'a soracaksın. Bana kalırsa ben izin vermem. Elsa Hanım bugün erken çıkabilir miyim? İşin mi var canım? Yeğenimi okuldan alacağım. Yeğenini okuldan alacaksın. Yeğenin hangi okula gidiyor canım? Sorabilir miyim? Kötü bir niyetim yok. Hani o ilkokul, ortaokul yanında bir anaokul var ya, oraya gidiyor. Benim çocuklarım da oraya gidiyor ama nedense bu saatte çıkmıyorlar canım. Biz çıktığımız zaman çıkarsın sen de, olmaz. Bir sürü iş var. Git işin başına. Uf ya, uf. Bize aynı davranıyor. Ha, bunu da bitti. Evet arkadaşlar, bayağı bir iş çalıştık. Bayağı bir de yorulduk. Bayağı bir de yorulduk arkadaşlar. Şimdi çıkacağız. Ama bayağı bir üşüdüm nedense. King'e söyleyeyim de çıkalım iş bittiyse. King'im. Buraya tam. Çıkalım mı aşkım? Çıkalım bebeğim. Müdür hanım biz çıkıyoruz. Tamam Elsa'cığım, çok teşekkür ederim. Bir günde çok ilerleme kaydettirdim. Bir şey değil efendim. Hadi gel canım. Dışarıda yiyelim yemeği. Olur hayatım. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Ama dışarıda yemek yiyeceğiz. Çocukları almaya gidiyoruz şimdi. Orayı çekmem. Dışarıda gittiğimizde görürüz. Evet arkadaşlar şimdi hamburgerciye geldik. Aa, King için buradan sonra şey gidelim mi aşkım? Nereye canım? Hani gidiyoruz ya. Sahil sahil. Olur bebeğim, gidelim. Ha, senin canım bugün bir yere mi bir şey mi sıkıldı? İşte falan. Yok canım, ne olacak? Sandalye çekemiyoruz buraya. Canım biz buraya sığmadık. Bence buradan gidelim. Nereye gidelim ki? Pizza yiyelim. Tamam. Arkadaşlar buraya oturacak yer bulamadık. O yüzden pizzacıya gidiyoruz. Zaten pizza çaprazımızdaydı. Biz geçiyoruz. Yanımıza alırız. Evet canım, bunu artık sığmıyorsunuz zaten. Siz evdekileri sığıyorsunuz. Evet.
Hadi bakalım çocuklar. Bu çocuklar işe girdim. Giydin mi? Hı hı. Arkadaşlar bence biz yemeğimizi yiyip gelelim. Yani hem sizin canınız çekmesin. Yani canınız çekmesin derken avatar. Ya neden öyle dedim şimdi? Garip oldum. Biz yemeğimizi yiyip gelelim, hem video şey yapar, farklılığı olmasın. Arkadaşlar yemeğimizi yiyip gelelim. Burada bayağı bir geç oldu. Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik biz. Çok da güzeldi bu arada buranın pizzası. Şimdi eve gidiyoruz. Galiba elektrik kullanmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Ben elendim galiba. Çünkü işim var. O yüzden artık bilmiyorum. Galiba eğleneceğiz. Bilmiyorum. Hadi gidelim. Evet canlarım şimdi geldik. Biz üstümüzü değiştireceğiz. Zaten çocuklar çok rahatlar. O yüzden onun üstünü değiştirmedim. Değiştirmek de istemediler zaten. Şimdi biz üstümüzü değiştireceğiz. Sonra biraz kahve içelim. Evet biz giyindik. Oh elim acıdı. Şimdi giyindik. Aşağı ineceğiz. Bakalım çocuklar ne yapıyorlar? Merakla bekliyorum. İniyoruz. William hadi gel televizyona bakalım. Olur ama oyun oynuyorduk. Ama William ben çok bir çizgi film izlemek istiyorum. Ben de. Ama videodan eleneyiz. Bir şey olmaz. Onlar zaten bizi ne olursa olsun alacaklar. Hadi gel. Çık benim sırtıma. Açtık. Aa! Aa! Çok güzel değil mi William? Evet. Dur su getireceğim. Ama bu annemin de. Olsun bir şey olmaz. Bu sesler ne ya? Çocuklar siz televizyona mı bakıyorsunuz? Anne. Elendiniz gençler. Hop. Neyse bir şey olmaz. Evet. Bir şey olmaz dediler gittiler ya neyse. Ay dur ben bir bilgisayarın şarjına bakayım. Of ya 2. Canım ben mutfağa gidiyorum. Gelecek misin? Yok canım ben gelmeyeceğim.
Ay bari şunu şarj takayım biraz bakayım ya. Şurada videosu izlemeyi özledim. Uf ya da bakmayayım, diskalifiye falan olurum. King'ciğim ben kahve yapacağım hayatım, sen git. Tamam canım. Çocuklar. Çocuklar mı? Aman televizyona baksın. Hayır baba bakma. Tamam. Uf, canlarım ben bilgisayara bakacağım. King sütlü mü olsun? King sen bilgisayara mı bakıyorsun? Ay canım vallahi sen kazan ya. Ben bilgisayara bakacağım. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Zaten gördünüz ben kazandım arkadaşlar. King, çocuklar zaten televizyona bakmışlar. Erenler. King de sen kazan dedi. Ben de bilgisayara bakacağım artık, sıkıldım dedim. Ben kazandım. Televizyonu açayım artık. Sizi çok seviyorum. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Çocuklara da gelin kapanış yapalım. Geliyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Size çok çok seviyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.